Merhabalar, bugün Google Stitch'i deneyeceğiz. Stitch, Google'ın yeni çıkardığı bir yapay zeka ajanı ve tasarım yapma odaklı. Bildiğiniz gibi şu anda U I U X developerlar Figma, Adobe X D gibi programları kullanarak çeşitli tasarımlar geliştiriyorlar. Bu tarafta yapay zeka tarafında da bayağı gelişmeler mevcut. Google'da hızlıca tasarım çıkarabilen bir yapay zeka geliştirmiş. Gelin hep birlikte bugün bir test edelim. Mümkün oldukça basit bir şekilde komutları yazacağım. Bana bir mobil uygulama tasarımı çıkar diyorum. Zaten aşağıda mobil web diye iki farklı kısım varmış. Her neyse, bir mobil uygulama geliştirmi-, geliştirdiğimizi farz edelim. Ve bunun için herhangi elimizde bir tasarım yok. Örneğin ne uygulaması olsun? Bir kripto para gönderme, alma, cüzdan uygulaması tasarımı için login sayfasını, yani giriş sayfasını oluştur diyorum ve enter dedim. Bakalım nasıl bir şey çıkaracak. Stitch daha çok böyle, diyelim ki bir developer'sınız veya bir uygulama fikriniz var, bir sunumunuz var ve bunun için bir prototip tasarıma ihtiyacınız var. Ama tasarım bilgileriniz çok iyi değil veya ona zamanınız yok. Yeni çıkan yapay zeka modelleri özellikle görsel açıdan oldukça başarılı. Gerek Nano Banana olsun. Şimdi göstereceğim Stitch'i de ben oldukça beğendim. Burada bir soru sormuş bize. Ee, e-mail, password alanları olsun. Şifremi unuttum kısmı da olsun diyelim. Şimdi bir daha yollayalım. Evet, bu tasarıma devam ederken sürekli şöyle bir soru soruluyor. İşte yazılımcılar yapay zekadan sonra işsiz mi kalacak? Ben, ben buna bir yenisini daha eklemek istiyorum. Grafik tasarımcılar işsiz mi kalacak? Burada mümkün oldukça, çünkü Figma'dan işte benzer tasarımları alıp onları düzenleyen tasarımcılar da oldukça fazla. Burada kreatiflik gerektiren veya çok karmaşık uygulamalar, işin U X kısmını, e, çalışanları tabii bunun için, bunun haricinde tutmak gerekiyor. Şimdi bize ilk olarak şöyle bir template oluşturdu. Oldukça klasik bir ekran aslında. Yukarıda gördüğümüz kısım, burada tasarım sohbeti ekleyerek ben bu tasarımı şu şekilde değiştir diyebiliyorum. Temayı ayarla kısmından mesela şu renkleri kullanmasını istiyorum. Sarı ve siyah olsun. Mesela temayı uygula diyebilirim veya yarıçapı da böyle hafif daha yuvarlak bir temada ilerlesin. Şurada atıyorum Work Sans'la ilerlesin. Şimdi bu temayı uygula dediğimde burada değişiklik yapabiliyorum. Figma benzeri bir, e, gösterim kısmı var. Ama burada real time bir editleme işlemi yapamıyoruz Figma'da olduğu gibi. Daha çok arka planda aslında bir Tailwind kodu yazıyor. Yani bir H T M L çıkarıyor günün sonunda. Ve bu H T M L'i bize servis ediyor. Böyle olunca da, bu arada yazı tipi çok kötü oldu. Ee, böyle olunca da buradan direkt biz koda erişebiliyoruz. Tıkladığımda direkt kodu vermiş oluyor. Burada Figma'ya aktarım kısmında diyor ki yalnızca standart modda kullanılabilir. Bunun nasıl çalıştığını açıkçası anlamış değilim. Sanırım beta sürümünde olduğum için henüz böyle bir şey yapamıyorum. Burada download diyerek kodları da ekleyebiliyorum. Şimdi burayı biraz daha değiştirmesini isteyeceğim. Şunu da Inter yapalım. Burada renkleri ayarlayabiliyorum. Mesela şöyle bir renk olsun. Şimdi tekrardan tema uygula diyeceğim. Evet, bu sefer daha doğru düzgün gözüküyor. Ama çok klasik bir tasarım çıkardı günün sonunda. Şöyle yazalım. Bu tasarımı daha modern ve çarpıcı bir hale getir diyelim. Şunu da buradan ekleyelim. Bir daha gönderelim. Bakalım neler yapacak. Evet, yeni bir tasarım ekledi şu anda alt tarafa. Dediğim gibi daha çok bir prototip çıkarma veya developersanız hızlıca bir tasarıma ihtiyacınız varsa bu tasarımı buradan ürettirme şansınız oluyor. Bence bu tasarım daha iyi oldu. Şimdi şurada Create Variant kısmından bunun çeşitli varyantlarını da oluşturabiliyorum. Tıkladığımda şimdi bunun dört adet farklı varyantını oluşturacak. Evet, tasarımlar bu şekilde, hatta dörtten fazla beş tane oluşturuyormuş. Kendisi bir isim ekledi, kripto cüzdan diye. Evet, bunlar çok alakalı şeyler olmadı. Ben sanırım şundan devam edeceğim. Bunu mesela iyi sonuç diye bir feedback verebiliyoruz. Geriye kalanları şimdilik sileceğim. Şimdi diyorum ki şifremi unuttum sayfasını da yapsın. Şifremi unuttum sayfasını şu anki tema üzerinden oluştur diyelim. Evet, böyle bir çıktı verdi. Tabi bunu bir İngilizce bir, bir Türkçe yazdı. Sorun yok. Şifre sıfırlama bağlantısı gönderildiğini belirten bir onay ekranı ekle diye kendisi bir öneride bulundu. Böyle bir şey de üreteyim mi diye. Mantıklı, bunu da üretebilir. Sonuç olarak öyle bir sayfaya da ihtiyaç olacak. Evet, onu da oluşturdu. Şimdi kendi önerisi şu şekilde. Kayıt ekranını ekleyeyim mi? Kayıt olma ekranını da eklesin. Burada şeyi merak ediyorum. Acaba bu ikonları nereden almış diye. Hemen bir inceleyelim. Dediğim gibi ilk başta bir Tailwind C S S kodu var ve bunu root olarak burada renkleri eklemiş. Ve Tailwind aslında temasını biraz değiştirmiş diyebiliriz. İkonları şu anda kendisi üreterek yapmış. Okey. Evet, hesabını oluştur kısmında bu şekilde ekledi. Bu arada giriş kısmındaki renkle bunlar arasında yine, e, tam bir bakıyorum, renkler biraz farklı. Burada giriş ekranını bir daha üretmesini isteyeceğim. Tailwind kullanmanın güzel yanı şu. Şuradan tabii şuradan renk paletinden aslında burada renkleri biz düzenleyebiliyoruz. Doğal olarak H T M L kodunda gerekli yeri değiştirmiş, değiştirmesi kalıyor geriye. Evet, giriş ekranında tekrardan üretti. Hepsi daha uyumlu gözüküyor. Evet, giriş başarılı olduktan sonra kullanıcıları ana sayfaya yönlendiren bir akış oluştur demiş. Okey, mantıklı. Onboarding sayfasını yapıyor şu anda.
Burada bir soru var. İlk başta başka bir sayfa mı açılsın yoksa direkt home screen'i mi açalım diye. Yeni bir onboarding sayfası oluştur diyeceğim. Evet, şöyle aslında fena olmayan bir sayfa oluşturdu. Güzel. Onboarding sonrası kullanıcıya sayfa yönlendiren bir buton ekle demiş. Okey. Hatta bunu da şuraya alalım. Şöyle ufaktan düzenlemeler de yapabiliyoruz. Ama dediğim gibi Figma'daki gibi açıp içini değiştireyim gibi bir şey yok. Ben bunu desktop'ta nasıl gözükecek? Şu anda biz mobil uygulama için yaptık ama desktop'ta nasıl, nasıl gözükeceğini de görebiliyorum haliyle. Evet, en son sayfada bu şekilde olacakmış. Okey. Böylelikle aslında giriş kısımlarını tamamladık. Mobil uygulamadaki giriş kısımlarını, tasarımlarını tamamladık. Fena değil yani. Burada birkaç düzenleme düzenlemeyle birlikte atıyorum logonun değişmesi, şuraya güzel görsellerin gelmesi vesaire daha iyi bir hale alabilir. Şimdi uygulamanın ana sayfasını tasarlayalım demiş. Okey. Herhangi bir komut girmiyorum aslında, kendisi yönlendiriyor. Evet, şöyle bir ana sayfa yaptı. Yani fena değil. Aslında bu cüzdan gibi gözüküyor ama her neyse, orası çok önemli değil. Para gönderme ve alma sayfalarını tasarlayacak. Yani fena değil aslında. Çok fazla detay vermedik uygulama hakkında. Sadece kripto para gönderip alma gibi bir şey yazdım açıkçası. Evet, şimdi bunları da tamamladı. Bunları da şuraya alalım. Evet, burada para gönderme sayfasını bu şekilde tanımlamış. Yani aslında gayet yeterli gibi gözüküyor. Okey. Başka neler olabilir? İşlem geçmişini gösteren bir ekran eklemiş. Bir developer gözüyle bakacak olursam açıkçası çoğu zaman gözümüzde canlandırmak için bile tasarıma ihtiyacımız olabiliyor. Çünkü işte hangi komponenti nasıl tasarlayacağım, hangi renkleri kullanacağım, hangi buton nereye gelebilir, burada direkt kod yazarak hadi girişelim şeklinde ilerle, ilerlediğimizde aslında çok hoş bir görüntü ortaya çıkmıyor. O yüzden en azından prototip için bence oldukça başarılı görseller sundu bana. Başka ne olabilir diye düşünüyorum. Mesela ayarlar sayfasını da tamamlayalım. Evet, bunu da tamamladım. Burada cüzdan sayfasını bir daha yaptırmak istiyorum açıkçası. Cüzdan sayfasını yap. Ana sayfadan bağımsız genel bir yönlendirme ve özet sunsun dedim. Bu arada ana sayfa, e, ayarlar sayfası da gayet iyi. Yani maksimum oluru bu zaten. Evet, cüzdanım sayfasında bu şekilde yapmış. Okey. Her bir kripto para biriminin detaylarını gösteren bir ekran tasarlayalım. Tamam, bunu da yap. Ondan sonra da bitirelim. Başka bir proje deneyelim. Evet, şu şekilde de bir satın alım sayfası yapmış. Okey. Güzel. Yani bizde şu kadar var. Şöyle satılıyor falan filan. Güzel. Burada iki F A, iki F A ayarlarını veya çeşitli diğer ayarları önermeye başladı. Ama benim için şimdilik bunlar yeterli. Şöyle bir şey denemek istiyorum. Projenin geneli için kullanılan buton, font, renkler gibi temellerin listelendiği bir design sistem hazırla. Böyle bir şey desem acaba burada config'de, yani ilk proje oluşturulurken kullanılacak değerleri bize verecek mi? Bir design sistem, bir storybook gibi bir şey çıkarabilecek mi? Bunu merak ediyorum açıkçası. Yok, şu anda böyle bir yeteneğim yok diyor. Zaten onu da yapmaya başladığında bayağı bir şeyi çözmüş olacak. Burada yine işin tabii ki yani bu burada ne kullanılmış, işte şunun rengi ne vesaire, biraz developerlara açıkçası iş kalıyor. Ama güzel yanı şu, bunu ben direkt download design dedikten sonra böyle kaydedebiliyorum. Sonrasında gelip açtığımda bana burada bütün ekranların aslında içeriklerini veriyor. Ve buradan atıyorum H T M L dosyasını açtığımda bu şekilde çıktıyı direkt görebiliyorum. Hatta şöyle yapalım. Şöyle mobilde bu şekilde gözükeceğini az çok tahmin edebiliriz. Ve bununla birlikte fotoğrafı da vermiş. Şöyle bir görüntü var. Şimdi bunu artık Cursor'a mı verirsiniz? Herhangi bir kullandığınız e, yapay zeka varsa ona mı verirsiniz? Veya siz mi yazarsınız? Artık size kalmış. Burada bu arada şurada renkleri bile belirlemiş ya. Güzel olmuş yani. Hani şunu bile oluşturmuş olması bence hoş. Şurada hover'ları falan da eklemiş. Oldukça güzel. Artık ben bunu alıp içine backend isteklerini atıp veya direkt Cursor'a al bunu işte Vue'ya çevir, bunu React'a çevir dedikten sonra A P I isteklerini de eklersem uygulamayı tamamlayabilirim. En azından tasarım konusunda daha az uğraşmış olurum. Bir şey çizmeme gerek kalmaz. Bu açıdan bence oldukça kullanışlı olabilir. Kripto para detayı sayfasını açıkçası merak ettim ben. Böyle bir mobilde nasıl gözükecek ona bakalım. Yani güzel. Zaten bunu kodlarken komponentleri bölmek vesaire gerekecek. Bu işin tabii ki development kısmı. Şimdi yeni bir proje daha denemek istiyorum. Bu arada herhangi bir limite takılmadık. Bayağı bir şey çizdirdik. Ee, sanıyorum ki beta sürümünde olduğu için herhangi bir şeye ta- takılmadık. Siz de girip deneyebilirsiniz direkt stitch nokta with google nokta com diyerek. Bu sefer bir web projesi yaptıracağım. Bir e-ticaret web sitesi tasarımı yap. Ayakkabı satılsın, modern bir tasarım olsun, beyaz, mavi odaklı renkler seç diyelim. Bakalım neler oluşturacak. Burada bir sayfaya çok fazla şey eklemeyi deneyeceğim. Tamamladı. Çok klasik bir sayfa yapmış. Bayağı bir klasik. Burada kampanyaların ve indirimlerin güzelce sunulduğu alanlar ekle ve göster. Gamification mantığında işlesin diyelim. Bakalım bir şeyler çıkarabilecek. Yorum yapma kısmını açıkçası merak ediyorum. Muhtemelen arkada bu arada Google iki nokta beş çalışıyor. Yani Gemini iki nokta beş Pro veya Flash versiyonu. Muhtemelen Pro versiyonu çalışıyordur. Güzel yanı şu, yani burada fotoğrafları doldurdu. Hani bu fotoğrafları nereden elde etti açıkçası merak ediyorum.
Fotoğrafları kendisi mi ekledi? Hani bayağı gidip Google'dan bulup getirmiş sanırım fotoğrafları. Bu çok iyi. Hani direkt böyle bir şeyler de yazabilirdi. Onun yerine direkt gerçekten kullanılan modelleri falan eklemiş. Bu da dediğim gibi prototip çıkarma konusunda güzel bir araç olduğunu gösteriyor. Ayrıca Figma'da da yeni M C P Server desteğiyle birlikte, tabi bunun için Figma Pro üyesi olmanız gerekiyor. Çok hoş işler çıkarabiliyorsunuz. Figma'da çizdiğinizi Cursor'da çok iyi bir şekilde işleyebiliyorsunuz. Direkt kodu ve e, fotoğrafları M C P Server iyi bir şekilde servis ediyor. Böylelikle tasarımları koda dönüştürme konusunda başarılı. L L M'leri kullanıyor tabii ki orada. Eğer talep gelirse onun da videosunu çekebilirim. Evet, şöyle bir şey yaptı ama çok hoşuma gitmedi açıkçası. Bunu bir daha düzenlemesini isteyeceğim. Evet, şimdi şu hale getirdi. Kampanyalar, fırsatlar, arkadaşını getir, ücretsiz kargo. Biraz daha canlı bir hale getirdi diyebilirim. Tabii az önceki premium hissi <laughs> biraz kaybolmuş olabilir. Ama şu mesela şu kısmın direkt yapay zekadan çıkmış olduğu çok belli oluyor açıkçası. Ve isim eklemiş, ayakkabı dünyası diye. Ben bunu bir daha editlemesini isteyeceğim. Güzel bir logo oluştur. Sayfayı daha canlı ve çarpıcı bir hale getir. Gölgeleri azalt. Border radius, border radius demeyelim. Köşeleri daha sivri yap diyelim mesela. Evet, şöyle bir şey yaptı. Yani şu olmamış <laughs> açıkçası. Bu olmamış ama gerisi fena değil. Ama çok da büyük değişiklik yapmamış açıkçası. Yine de buradan ilham alınarak versiyon sıfır, M V P versiyonu için en azından bir şeyler çıkarılabilir. Direkt kodlama kısmına geçilebilir. O yüzden prototip çıkarmak önemli oluyor. Artık sonrasında tasarım vesaire işlemleri gerekebiliyor çoğu süreçte. Her ne kadar gönül öyle olmamasını dilese de maalesef bu tür şeylerle karşılaşıyoruz yazılımcı olarak. Bu sayfanın bence özellikle yazılım üretmek isteyen solo girişimcilerin çok fazla işine yarayacağını düşünüyorum. Kesinlikle kullansınlar. Tasarımcıların işini elinden alacak mı? Bunu zaman gösterecek. Bu konuda zaten daha önce de düşüncelerimi size aktarmıştım. Yine aynı şekilde düşüncelerim değişmedi diyebilirim. Umarım faydalı olmuştur. Sizin de kullandığınız eğer bir benzeri proje varsa onları lütfen yorumlarda yazın. Onlara da bir göz atalım. Paylaşmış oluruz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.